Ya Ali ibn Musa Rıza.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Allah'a hamd, Hz. Peygamber ve Ehl-i Beytine selat ve selam olsun. Aziz ve değerli canlar, İmam Hüseyin Vakfı olarak Hz. İmam Rıza aleyhisselamın, Ehl-i Beyt imamlarımızın 8.si, Horasan Şahı, Horasan'ın nuru, Hz. İmam Rıza aleyhisselam'dan cümlenize selam olsun. Ve İmam Rıza'nın huzurunda niyaz ediyorum ki Hak Teala İmam-ı Zaman'ın duasıyla bütün canlarımızın tez zamanda bu mübarek türbenin eşiğine yüz sürmeyi cümlenize nasip eylesin. Ve İmam Rıza'nın huzurunda niyaz ediyoruz ki Hak Teala bizleri ve sizleri ne dilek ve hacetleriniz varsa izzet-i dergahında kabul eylesin. Evlatlarımızı ve zürriyetimizi Hz. İmam Rıza'nın babalarının ve evlatlarının yolunda, İmam-ı Mehdi'nin yolunda karar eylesin. İki ikrardan, Kur'an ve Ehl-i Beyt'ten ayırmasın. Erenlerin geldiği diyardır burası. Pirimiz Hünkâr Hacı Bektaş Veli, Pir Abdal Musa ve diğer erenlerin Meşhed, yani şu andaki adıyla Meşhed, mübarek Meşhed şehri dediğimiz İmam Rıza'nın cennetinden Anadolu'ya gelip Anadolu'ya aydınlığa, ilme, adalete götürdükleri diyardır burası. Ve niyaz ediyoruz ki Allahu Teala sizlerin de ve bizlerin de evlatlarını bu toprakların hürmetine, İmam Rıza'nın hürmetine Anadolu topraklarımızı İmam Rıza'nın ilmiyle, kerametiyle, cemaliyle nurlandırıp bizleri adalet yolunda ilerleyenlerden karar eylesin. Ve dua ediyorum ki hastalarımıza şifa, fakirlerimize hayırlı rızıklar, her canımızın ne dileği varsa hepinizin adına ayrı ayrı niyazda bulunduk. İmam Rıza Allah katında canlıdır, Allah'ın huzurunda canlıdır. Ya veciheten indallah, işfa' lana indallah. Ey Allah katında önde olan, Allah katında bize şefaat eyle ve şekkimiz yoktur, şüphemiz yoktur ki Allah'ın izniyle İmam Rıza aleyhisselam cümlemizin derdine derman, hacetlerimize cevap verecektir ve Rabbel Alemin onun duasını geri çevirmez. Hak ile kalın, Hak Muhammed Ali yardımcınız olsun.
Ali Musa Rıza, Ali Musa Rıza. Ya Ali ibn Musa Rıza.